Hello guys, greetings to all of you. I'm actually in front of the historical and amazing place. <laughs> Evet, şimdi Türkçe devam edelim. Şimdi kıymetli arkadaşlar, sevgili takipçilerim, sevgili öğrencilerimiz. Aslında bu videoyu öyle bir gelişi güzel bir an görmüş olduğum, yani daha doğrusu 4 yıldan fazla eğitim işindeyiz. Ama tabii bunu gerek yüz yüze gerek işte birebir olarak dile getiriyorum. Fakat bir de böyle bir kaynak olsun YouTube kanalımızda, zaman bulamıyorduk. Bu bayram tatili vesilesiyle aslında zaman bulmuş oldum. Naçizane İngilizce öğrenirken yapılan bir takım <clears throat> hatalar, bir takım yanılsamalar üzerinde durmak istiyorum. En başta birincisi şu, bir kere sabırlı olmak gerekiyor. Yani en büyük hata sabırsız davranmak ve hemen öğrenmeye çalışmak, hemen öğrenmeye istemek. Efendim bakın, bu hayatın gerçekliği, the reality of life. Bunu asla unutmamak gerekiyor. Hiçbir şey bir anda olmaz. Bir anda böyle bir kıvılcım çakıp da hemen olacak diye bir şey yok. Bu mümkün değil. Ha, buradan şunu da çıkarabilirsiniz. Eğer ki kim size efendim bir anda sana İngilizce öğreteceğim çok kısa sürede falan, ya ondan uzak durun. Şimdi dil sabır işidir. Dil diğer ilimler gibi, tüm ilimlerde bu vardır. Fenni, matematiği, efendim tüm alanlar gibi dil de bir ilimdir, bir bilgidir. Ve dolayısıyla bu da bir zaman almak mecburiyetindedir. İnsanoğlu böyle bir bilgisayar değil, yani böyle bir USB takalım bir anda hemen dolsun falan filan, hele ki dil mevzu bahis oluyorsa. Dolayısıyla bir kere sabır, bakın sabır çok önemli. İkincisi kaliteli, önemli ve auranızın tuttuğu bir öğretmenle devam etmek. Bu çok önemli. Ama auranız tutmadığı halde <laughs> kaliteli bir öğretmense de auranızı uydurmaya bakın yani. <laughs> Şimdi bu çok önemli. Niye? Çünkü maalesef İngilizce öğretmenlerimizin yani %75'i, bir analiz bu, bir araştırma. Türkiye'deki %75 İngilizce öğretmeni maalesef İngilizce konuşamıyor. Yani özellikle bu alanda bir quality'nin olduğu, bir kalitenin olduğunu göz ardı etmeyin. Bir kuruma, bir yere başlayacaksanız da <clears throat> özür dilerim, öğretmenle görüşmeyi mutlaka ihmal etmeyin. Bu ikinci önemli bir durum.
Üçüncü durum ve son ve de çok çok önemli bir durum. Öğretmene bir şey görmeyin. Böyle magician, yani böyle bir sihirbaz bir anda böyle o. Bir de <laughs> maalesef bazı öğrencilerim şey yapar. "Hocam bunu bir daha anlatır mısınız?" Şimdi anlamadığın bir yer olması farklı bir şey. Benim onu anlattığım zaman bir daha böyle bir sanki öğreneceksin olmak farklı bir şey. Öğretmen bir sihirbaz değil. Bakın. Öğretmen evet anlatım tekniği çok önemli. O öğrencinin nasıl anlıyor olabileceğini öngörmesi çok önemli ki naçizane bu konuda mütevazi olamayacağım. O konuda da çok şükür birçok öğrencimiz gerek IELTS'te gerek TOEFL'da gerek birçok mecrada İngilizcesini çok çok iyi ilerletti. Onların teşekkürünü almak çok çok güzel bir şey. Fakat bazı öğrencilerin kaçırdığı temel nokta şu. Ben derse geleyim İngilizce öğreneyim. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Siz kendiniz aynı zamanda dersten sonra çalışmazsanız, pratik yapmazsanız öğretmenin yaptığı bir şey sadece size bir reminder olur, sadece size bir yol gösterici olur, size temel akademik düzeyde bir doğruluğu aktarmış olur. Fakat öğrenme işi sizde bitiyor. Yani bu çok önemli. Dolayısıyla öğretmene bir makine gözüyle bakmayın, kendinize de bir makine gözüyle bakmayın. Bu işin bir efendim süreç olduğunu mutlaka kendinize hatırlatın. Evet, başarılar. Best wishes. Take care of yourself. See you. Bye bye.